Çok güzelsin bu oğlum. <clears throat> Bakalım alabilecek miyiz arkadaşlar? Aha bir vuruş geldi. Muhtemelen harami balıklar.
Çok güzel boy. Tabak tabak.
Tabak tabak. <laughs> Arkadaşlar selamlar. Bandırma sahildeyim. Çok rüzgarlı bir hava. Liman içine atıyorum. Çok da kısır bir gece. Nereden baksanız 2-3 saattir liman içerisinde atıyoruz. Belki 5-6 arkadaş. Birçok balıkçıda balık yok. Liman dışında çok fazla rüzgar var. Liman dışından alınıyor ama gerçekten rüzgar çok fazla etkiliyor. Dalgalar çok fazla ıslatıyor. Oltamı attım arkadaşlar. 2 gram taktım. İnşallah. Kaydı da yeni başlattım. Yani belki 50-60 tane atış yaptım bu akşam. Belki fazladır. Hiçbir şey yok. Vuruş yok. Bakalım alabilecek miyiz arkadaşlar? Aha bir vuruş geldi. Muhtemelen harami balıklar. Ya iskorpittir ya şeydir. Böyle bir vuruş yaptı ama bakacağız bakalım arkadaşlar. Balığı kandırmak zor bu akşam. Saati saatini günü gününü tutmuyor ya hayvan. Dün gece saat 12'den sonra bir saat 1'e kadar yapmış hızlı. Şu an saate de bakacağım sizin önünüzde. Bilmiyorum şu an saat kaç. Ama balık yok. Ha, istavrit vuruşu ya da sümüklü. Şöyle bir çıkartayım arkadaşlar. Hemen bir saate bakalım. Saat kontrol yapalım. Saatimiz nerede? Şurada.
Şöyle bir saate bir bakalım önce. Evet. Saat 2'yi 40 geçiyor arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi gecesi. Pazara bağlayan gece. Şöyle bir daha atacağım. Aldım arkadaşlar. Mustafa. Mustafa. Aldım. Güzel boy kanka.
Oo güzel. Halat var abi, dikkat et.
Görüyorum, görüyorum. Yemin ediyorum sana istavrit gibi vuruyor.
İstavrit vuruyor ya.
Vallahi billahi istavrit gibi vuruyor ya.
Hocam maşallahınız var ya.
Sağ ol.
Oy.
Şşt. Sakin ol çakabo. Kendi çıkarttı zaten. Kardeşim yapıştırdı vallahi billahi. Bakalım çok güzel bir şey geliyor. Arkadaşlar. Kalama yandı. Hadi bakalım.
Vallahi çok güzel bakıyorsun abi.
Hadi bakalım inşallah. Çıkartmaya da nasip etsin.
İncecik takım.
Aha. Kafamdan şey koptu. Neyse ışık koptu. İncecik takımla böyle getir bakalım.
Ne geliyor bakalım.
Ne geliyor? Oy Mustafa çok çok büyük bir şey geliyor Mustafa.
Yine olma ihtimali çok
Minekop. Ya da levrek şey. Oy mırmır mırmır. Çok büyük ama. Getir.
Vallahi takoz.
Takoz bir mırmır geliyor arkadaşlar.
Çok güzel boy.
Bana doğru getirmen lazım.
Gelse Cihan abi. Gelse getireceğim, çok büyük.
Aynen gördüm gördüm. Bu ne be?
Kaçma. Aldın mı?
Hayır almamışım. Gidiyor.
Benim kameramın şarjı bitti.
Gidiyor. Ay, oldu. Uy, bu ne Mustafa? <laughs> Çok, oğlum çok büyük.
Aslanım benim. Senin kameran açık mı? Benimki şarjı bitti.
<laughs> Açık açık. Açık da dur.
Aldım beyler. <laughs>
<laughs> Dur ışığı tutsana. Şu ışığı versene bana. Şurada bir ışık tutalım şuna ya. Geniş açıda. Of çok büyük. <laughs> Böyle bunu.
Abo.
Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Dur şunu yere koyacağım.
Arkadaşlar mırmırın büyüklüğüne bakar mısınız?
Ne bu?
Vallahi minikop sandık. Dur.
Kameranın da tam şarjı bitecek zamanı buldu ya.
Çıktı. Üf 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 üf. Gecenin trofesi. Gecenin trofesi. Acık sarsana. Dolandı mı?
O dolapta da öyle.
Tut. Oh my god. <laughs> Şöyle. Abi çok büyük.
Heh, şöyle eğileyim. <laughs> Çok güzel bir balık beyler.
Çok iyi. Süper süper.
Herkese rast gelsin.
Ağzındakini de göster. Evet.
Caretta Shiro Kompleks.
Mükemmel.
Güzel oturmuş şimdi.
Aynen sal.
Eyvallah abi.
Süper. Hemen köy sandığına. Kapatıyorum.
Kapat kapat abi.
Kafamdan da lamba şey koptu. Lambanın şeyi koptu.
Sende su var mı Cihan abi?
Bir yudum var. Çantayı aç. İçeceksin değil mi?
Yok ya, elimi yıkayacağım.
El yıkama yok.
Çeşme var mı ki buralarda?
Ya şuralarda belediyenin çeşmesi yok mu?
Bezin var mı senin?
Yok.
Sen nasıl emekli balıkçısın ya?
Daha emekli olamadık.
Emekli balıkçıların bezi olur yanında.
<laughs> Emekli olayım alacağım bir öyle bir şey.
Burada
Ayda bunu çıkart, bunu taktım, bu çıktı.
canavarlar burada demek ki Cihan abi.
Evet birader. Silti orada çimenlerde. Biz de diyoruz bu canavarlar nerede? Evet. Arkadaşlar. Mustafa. He?
Çok güzel yuttu bu yani.
Ha.
Böyle yaptı bak. Böyle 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 yaptı.
Mustafa buna ne oldu?
Böyle böyle yaptı, tamam mı? Sonra böyle böyle yaptı bak.
Kanka buna ne oldu? Bir dakika şuna baksana.
Böyle yaptı.
<laughs> Bu bir şey oldu buna.
Bir tasma aldım. Bir şey olmadı ya.
İpe mi girmiş?
Nasıl olmuş öyle?
Dur azıcık şey
Işık tut sen bir.
İpin te içine girmiş ha.
Girmiş de. Hah, çıktı.
Değil mi? Tamam. Şimdi.
Sonuncu kamera.
Tak bataryamı tak. Mırmır Show.
Mırmır şov oldu hakikaten ha. Daha sabaha çok var dostum. <laughs>
Daha çok var da.
Evet arkadaşlar.
Batarya bitiyor. Sonuncuyu takıyorum. Son mermi.
Benimki de.
Biz burada balığı kıracağız, ben sana söyleyeyim.
He?
Biz burada balığı kıracağız.
Bana da öyle geldi. Geldi başında. Aldım Mustafa. <laughs> Aldım gene arkadaşlar. Oh, kalamaya bak yavrum benim. Kalama online. <laughs> Çok keyifli be. Çıkaralım bakalım. Çok güzel kafa atıyor arkadaşlar. <clears throat> Mustafa te dipten aldı, gördün mü?
He?
Te dibimden aldı. Te dipten aldı. Evet arkadaşlar, çok güzel geliyor, çok güzel. Şöyle açayım kalamayı.
Güzel balık bu Cihan abi.
Evet, bu da güzel balık. Suya tutayım mı diye korkuyorum. Oy. Evet kardeşim, bir tane daha tasmalık. Arkadaşlar <clears throat> çok güzel, çok keyifli. Bir mırmır daha aldık. Hoppa.
Çok güzel balık. Tabak tabak.
Tabak tabak. <laughs> Arkadaşlar hemen şunu çıkartalım. Hoppa, kendi çıktı vallahi, iğneyi kırıyordu ha. Ne yapıyorsun sen dostum? Evet. Köy sandığına hemen. Üf, kocaman oldular. <laughs> Çorba. Çorba çorba. Şurada ellerimi sileyim. Hemen devam. Hadi bakalım arkadaşlar. Attık yine.
Doğru doğru böyle bir şey oturuyor.
Şöyle oturduğumuz yerden. Keyifli bir akşam. Mırmır'ın çok nazlı olduğu gecede güzel mırmırlar aldık ama.
Aslanım benim be. Aslanım aldı bir tane daha. Oy, o da kenarda bastı değil mi? Çıkarıyorum dostum.
Deli deli deli.
Deli deli deli. Arkadaşlar hemen.
Çok büyük değil bu galiba Cihan abi.
He?
Çok büyük değil galiba.
Dur dur olsun. Kaldıramazsın ya, kopar mopar.
Tamam. Ne ya, mırmır mı bu?
Mırmır veya küçük.
Küçük mırmır. Küçük dediğimiz mırmıra bak.
Küçük dediğim mırmır 25 santim. Tabak tabak. <laughs>
Küçük dediğimiz mırmıra bakın arkadaşlar.
Bakayım şöyle bir göster bakayım.
Yani geceye göre küçük.
Ey, ey maşallah. Tabii geceye göre küçük. Ama bak benim elim 20, 24 santim. Vallahi 25 santim balık. <laughs> Devam ki. Biz tırnak midyesiyle avlanmıyoruz ama atalım yine.
LRF bu beyler.
Evet.
LRF bu beyler.
Sen tam bir LRF'cisin dostum. Arkadaşlar aradık, taradık tüm gece boyunca. Bakın dalgalı dalgalı kayaların arasında avlandık.
Pense var arkadaşlar. Maşa var güya cebimde.
Yani
Daha hiç kullanmadım maşayı bugün. Böyle de prensipli bir adamım yani.
nasıl aradık bulduk balığı ama.
Ta geminin altına at.
Yani aynen bak kayalara gittik, oraya gittik, içeri attık.
Arayan bulur abi. Pes etmek yok.
Dipte bastı değil mi yine?
Hı.
Balık dibe geliyor ya.
Çok yakında vurdu.
Çok yakında basıyor.
Zaten tasmayı bir attım hemen yukarı çıktı balık. <laughs> Gördüm direkt aynasını.
Biz ekibin liderini aldık ilk başta.
Geminin lideri.
Of.
Güzel tasma aldım bu sefer ona.
Açık mıydı kaydın?
Hı hı. Benim hep açık ya.
Ben vuruş anlarını alabilmek için hiç kapatmıyorum kamerayı. Evde de misafir var. Ondan geldim ben birazcık da.
Yatılı mı?
Ha, hanımın kuzeni.
İyi.
Balık yemek istiyorum dedi.
Oy.
Evde de şey yok, balık yok hiç. Dalga geçtiler benimle.
Aa.
Dediler nasıl balıkçısın, evde balık yok. Dedim tamam. Ben gidiyorum.
Söyleseydin levrek getirdim.
Ben gidiyorum dedim.
Alın size balık. Oh.
Karşıdan aldım değil mi ben onu? Aynen.
Bandırmanın delisi biter mi abi? Hoppa. Ama ben sana ne dedim? Bacak bacak üstüne attım.
Evet. Bu tane balık abi. Bizim komşu bu adam.
Allah.
Vallahi. Hemen çaprazımızda oturuyor. Her gece böyle.
Mustafa geldi gene başına galiba.
Yapıştır abi.
Taktırdım Mustafa. Bir şeye taktırdım ama ne var ki burada, geliyor.
Yapıştık mı?
Evet. Ne bu Mustafa? Kocaman bir şey bu.
Kamışı kırma bakalım da. Ne ya? Oha!
Çek, yırtılırsa yırtılsın.
Lan ne kadar olur?
Evet. Balina çıkarttık. <laughs> Sudan çıkarttığımıza bak Allah aşkına ya.
Çok ağırmış yalnız ha.
Arkadaşlar. Balığı alamadık ama
Aldım dedi.
çok büyük bir pislik çıkarttık. Vallahi ben bunun bu kadar ağır olduğunu tahmin etmedim ama çok büyükmüş be.
Bir de şey olmuş ya.
Yalnız kepçeyi iyi test et.
Bir de ıslanmış ya.
<laughs> Biraz da şuradan atalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Buradan bir şeyler alabileceğiz mi? Mustafa aldım Mustafa. Te dipten aldım Mustafa. Vallahi te dipten aldım. Oraya getireyim, oradan çıkartayım, orayı ürkütmeyelim.
Ağam nasıl hasat? <laughs> Var mı?
Vallahi baksana koyun gibi gezdiriyoruz.
Harbi mi?
Köpek gibi. Bak. Mustafa balık köşede. Evet maşallah.
Mırmırink.
Mırmırink. Arkadaşlar yapıştırdım yine bir tane.
Mırmırink.
Çok güzelsin bu oğlum. <clears throat> Evet, Mırmır Show devam ediyor arkadaşlar. Ne yaptık ya Mustafa? <laughs>
Arkadaşlar avı sonlandırıyoruz. Cihan abiyle beraber güzel bir av yaptık.
Aynen. Çok güzel bir geceydi.
Bayağı bir mırmır yakaladık. Güzel kalamalar yandı.
Caretta Shiro Show yaptık. Arkadaşlar balık çok nazlıydı bu gece. Ama şifresini çözdük diyelim. <clears throat> Birkaç mera değişikliği yaptık. Sonunda hangi sahteye tepki verdiğini bularak o sahte üzerinde, o renk üzerinde devam ettik ve güzel bir av gerçekleştirdik. Burada da videomuz sonlanıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle bir balıkları gösterelim Mustafa.
Gösterelim abi.
Tamam, hadi şöyle <laughs> yatırdık buraya kuzuları. Güzel balıklar aldık. Arkadaşlar hepsi yaklaşık en küçüğü bile 25 santim boyunda balıklar.
Yem burada vardı galiba Cihan abi ya. Şurada.
Yemimizi de gösterelim şöyle. Evet arkadaşlar.
Şöyle Caretta Shiro kompleks rengi.
Aynen.
Şöyle koyalım onu da. Hepsini o renkte aldık arkadaşlar balıklar. Burada bir tane baba var.
Balıklar. Evet, bir tane baba çok iyi ya maşallah.
Bayağı büyük. Baba mırmır.
Şöyle yapsak 10 santim de orada 35 santimlik balık. Evet, oltası olan herkese rast gelsin arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Herkese rast gelsin.
Hadi rast gelsin.